Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere günün maçı olan Fenerbahçe Slavia Prag maçıyla birlikteyiz. Biliyorsunuz ki gençler, Fenerbahçe gruplarda 3. sıraya düştü ve 3. olduğu için de maalesef gençler Konferans Ligi'ne gitti. Konferans Ligi'nde de rakibi gördüğünüz gibi Slavia Prag oldu. Gençler, benim maç skor tahminim ne olacak diye soruyorsanız gençler, ben Fenerbahçe'nin 1-0 veya 2-1 kazanacağını düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin kazanacağını düşünüyorum. Şimdi isterseniz maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz. Gördüğünüz gibi Fener Slavia Prag maçımız başlıyor. Fenerbahçe'ye başarılar diliyoruz. Sosa ile hemen başladık. Evet, Sosa tek başına gidiyor. Sosa pasını veremiyor. Biliyorsunuz ki maç Kadıköy'de oynanacak. İlk dakikalarda etkili geldi Slavia Prag. Fizik koyabilen çok fizik koyuyorlar. Çok güzel pas verdi Kim Min-jae. Stoperimizin ne işi var burada? Kim Min-jae'nin ortası geçmiyor. Gördüğünüz gibi ilk dakikalarda çok etkili geldi Slavia Prag. Mükemmel bir etkili geliş bunlar. Kim Min-jae hemen pasını verdi Salah'ı. Salah'dan Mesut Özil. Mesut Özil'den Diego Rossi. Rossi geri döndü Novak. Novak'tan verdik pasımızı Valencia. Ya Özil, Mesut Özil kanka birazcık hareketli ol lütfen. Bizim stoperler ne yapıyor? Bizim stoperler ne yapıyor abi? Kafayı yersin ya. Abi nasıl vuruş o ya? Çıldıracağım ya. Ne kadar sakat bir vuruş o ya.
Abi bizim stoperler ne yapıyor Allah aşkına ya? Ya arkadaşlar gerçekten stoperler hiçbir şey yapmıyor bizim. Salah ile Kim Min-jae uyuyor. Pasımızı verdik Diego Rossi şimdi. Rossi geliyor. Rossi. Rossi topu çekecek. Rossi. Rossi topu 5 saatte çekti. Pasımızı verdik İrfan Can'a. İrfan Can. İrfan Can vurdu. Kaleci Kolar. Vurduk dışarı. Enner Valencia topu dışarı attı. Kolar topu dikti. Top şu anda Slavia Prag'da. Baskı yapıyor Fenerbahçe. Maalesef stoperler uyuyor. Evet, Mesut Özil. Mesut Özil'in pası çok güzel. Enner Valencia. Valencia gidiyor. Valencia. Valencia bekledi. Valencia pasını aşağı verdi. Bright Osayi Samuel. Osayi Samuel gidiyor. Açtı ortasını. Vurdu, olmadı. Allah seni kahretmesin. Vuramadı. Pası verdik. Rossi. Rossi de vuramadı. Allah'ım. Hocam bir şey yok mu? Kalenin dibinden gol atamamak nasıl nedir diye gösterilir bu maçta. Ve vurdular dışarı ve ilk yarının sonuna geliyoruz. Evet, gelmiyoruz. Son bir korner şansı. Korneri kullandılar. Topu diktik ve ilk yarının sonucu 0-0. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla tekrardan birlikteyiz. İlk maçım ilk yarı 0-0 bitti. Oyuncu değişiklikleri daha yapmadım. İlerleyen dakikalarda 60. dakikadan sonra yapacağım. Abi bu ne ya? Tam duvar örüyorlar ya. Yetişemiyorum ki adama. Makineye bağladı herif.
Vurduk, olmadı. Kaleci. Kaleci Kolar. Novak dışarı. Kaleci bildiğin yüreğiyle oynuyor şu anda. Osayi Samuel. Osayi Samuel geliyor. Osayi Samuel açtı ortasını. Vurduk, olmadı. Kaleci Kolar. Ve sarı kart gördü. Slavia Prag'daki bir oyuncu Dorley diye bir oyuncu sarı kart gördü. Çok güzel pas. Evet. Bright Osayi Samuel. Çok hızlı bir oyuncu. Ortayı açtı. Kaleci ama ya nereye uçuyoruz ortayı ya? Evet, şimdi Slavia Prag geliyor. Kes o topu, işte bu. Çok iyi topu kestik orada. Şimdi biz gideceğiz. Novak. Novak'ın pası çok güzel. Rossi. Diego Rossi'nin pası Enner Valencia. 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 Valencia'nın pası nereye? Ben orayı işaretlemedim. Ben İrfan Can Kahveci atacaktım o topu. Gitti nereye attı? Çok güzel paslaşmalar. Ve yemedik. Kaleci Altay. Mükemmel goller tutuyor. Mükemmel şutlar kurtarıyor. Kaleci Altay. Defans. Abi nasıl yetişebiliyor o Bright Osayi Samuel'e ya? Kim bu ya? Abi yiyeceğiz. Vallahi yiyeceğiz. Çok kötü oynuyor Fenerbahçe ya. Çok etkisiz. Dakikalar 82. Maç 0-0. Pasımızı verdik. Enner Valencia. Valencia'dan Mesut Özil istedi. Mesut Özil. Mesut Özil vurdu kalecinin üstüne.
Pasımızı verdik. Diego Rossi. Rossi Rossi gidiyor. Diego Rossi. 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 Rossi'nin pası Mesut Özil. Mesut Özil vurdu. Kaleci Kolar. Pasımızı hemen verdik tekrardan. Mesut Özil. Özil'den İrfan Can'a. Tekrardan Özil'i gördük. Özil'den gördük Rossi'yi. Rossi çekti topu. Rossi. Rossi! Kaleci yine. Yine kaleci. Yine kaleci. Gençler gördüğünüz gibi maçımız bitiyor. Maç 0-0 bitiyor. Ama ben dediğim gibi Fenerbahçe'nin gerçek hayatta kazanacağını düşünüyorum. Şimdilik başka görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.